Kanalımın ismini MotoGumush olarak değiştirmeye karar verdim. Dün pazar günüydü ve Kütahya'ya gittim geldim. Onun yorgunluğu var. Gerçi Eskişehir, Ankara Eskişehir arası o kadar sıkıcı, o kadar böyle tek düze gidiyor ki ben yaptım oldu. Ne diyeyim? İçimden öyle geldi. Gümüş kelimesini seçmemin diğer bir sebebi sizi aslında mikroplardan koruyor. Hem git abi, sen de oradan yaldır yaldır git. Trafik önemli değil, sen varsın zaten. Arkadaş bugün sağlı sollu deli gibi kullanan insanlar var ya. Pazartesi oğlum bugün. Size ekran görüntülerini de paylaşacağım. Hatta ChatGPT'ye de şöyle bir hesap yaptırmıştım. Yani 10.000 liranız 15.500 lira olacaktı. Birikim kim, biz kimiz? Abi hadi geçsene, kurban olduğum. Kimi bekliyorsun? Arkada boşaldı. Abla mıymış? Herkese selamlar. Merhaba internet. Uzun zamandır finansla ilgili bir sohbetimiz olmamıştı. Hem bir güncelleme geçeyim hem de kendi yaptığım şeylerle ilgili size bir ara bilgilendirme yapayım istedim. Bunlardan ilki kanalımın ismini MotoGumush olarak değiştirmeye karar verdim. Ve bu gece itibariyle artık Moto Ride Love değil, MotoGumush olarak YouTube'da göreceksiniz. Daha çok YouTube'a video atıyor olacağım. Instagram'da da belki bir iki link verebilirim. Bu arada ben iyiyim inşallah. Sizler de iyisinizdir. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Dün pazar günüydü ve Kütahya'ya gittim geldim. Onun yorgunluğu var. Bugün bu videodan önce onu upload ederim büyük ihtimalle. Sadece bir anı kalsın Gelecekte ya işte buraya da gitmişim, yolları hatırlayayım, <laughs> Alzheimer olmayayım diye bir çekim yaptım. Batarya şarj aletini aldığımı zannediyordum. Powerbank'ımı aldığımı zannediyordum. Maalesef ikisini de almamışım çantaya. O yüzden ara ara çekim yaptım. Gerçi Eskişehir, Ankara Eskişehir arası o kadar sıkıcı, o kadar böyle tek düze gidiyor ki yol, insan farklı olarak sadece böyle tabela falan takip edebiliyorsunuz. İşte yok kuru yemişçiler, yok işte çay ocakları, yok dinlenme tesisleri, yok restoranlar vesaire. Değişen tek şey neredeyse o. Başka da az buçuk böyle bir kıvrım geliyorsa geliyor. Ne viraj var, ne bir şey var. Ne bir doğru düzgün yol değiştiriyorsunuz. Allah'tan yollar iyi yani, asfalt güzel, idare ederle güzel arası diyebilirim hatta. Bassan motor fazla yakıyor, basmasan yol bitmiyor derken öyle bir maceram oldu. Günübirlik gidip gelmem gerekti. Cumartesi günü işlerim vardı çünkü. Pazartesi yine işbaşı var. O yüzden benim kişisel limitim 400 ila 500 kilometre arası kesinlikle bir gün içinde yapabileceğim. 640-650 kilometre toplamda yol yaptım. Kütahya Domaniç'deki bir köye gittim geldim. Geri dönerken bir saat bir dinlenme tesisinde dinlendim. Yoksa hiç gelemeyecekmişim. Dolayısıyla bugün hala onun hamlığını çekiyorum. İyiyim dedim ama halen yorgun hissediyorum. Ama hayat devam ediyor. Bulunduğumuz koşullar iyi ya da kötü bir şekilde bu hayat devam ediyor ve mücadeleyi bırakmamamız gerekiyor. Evet, konumuza dönecek olursak Moto Ride Love'ı çok sevememiştim zaten. Yani çok olmamıştı. Sadece bir şey yapmış olmak için yapmıştım. Diğer türlü de akılda kalıcılığı biraz zor. Motosiklet, gezmek ve sevgi anlamına geliyordu kelimeler. Bir tık daha kolay ve hoş gelecek olduğunu düşündüğüm motosikletin motosu ve gümüşün de gümüşü olarak değiştirmeye karar verdim ve yaptım. Ben yaptım, oldu. Ne diyeyim? İçimden öyle geldi. Gümüş erkekler için daha çok ve daha doğrusu insanlık için çok faydalı bir element. Normalde parmağınıza taktığınız ya da kolunuzdaki, boynunuzdaki gümüş sizi aslında mikroplardan koruyor. Hem git abi, sen de oradan yaldır yaldır git. Trafik önemli değil, sen varsın zaten. Sen varsan tamamdır. Gümüş hem insan sağlığı açısından hem de bir insanın finansal durumu açısından edinmesi gereken şeylerden biri olduğunu düşünüyorum. Tabii bu işin gırgır tarafı. Arkadaş bugün sağlı sollu deli gibi kullanan insanlar var ya. Pazartesi oğlum bugün. Neyse. Genel olarak kanal isim değişikliği bu şekildeydi. Şimdi gelelim finansal konumuza. Ben size tavsiye etmekle birlikte bu tavsiyeleri öncelikle kendim gerçekten yapıyor olmak ve size söylediğim zaman da bunun inandırıcılığı olması açısından hem de kendi birikimim bu yönde olduğundan dolayı size değerli metal biriktirme ile ilgili çektiğim videoda da bahsettiğim üzere ben günlük 3 gram gümüş toplamaya çalışıyorum. 16 Aralık, geçtiğimiz yılın 16 Aralık'tan itibaren IAR platform üzerinden aylık her güne 3 gram olacak şekilde gümüş alıyorum. Topluca tek seferde giriş sermayesi olarak ben fiziki olarak 200 gram 200 gram gümüş almıştım. Fiziki olarak duruyor onlar. Dolayısıyla size daha önceki videoda bahsettiğim giriş sermayesi yapın. Bir şekilde kullanmadığınız herhangi bir elektronik eşyadır ya da başka bir malzemedir. Bu varsa bunu satın ve giriş sermayesi yapın ki gözünüze ufak gözükmesin. Çünkü günlük 3 gram demek 10 gün sonra 30 gram demek en fazla. Giriş sermayesiyle birlikte sizi motive etsin. Amaçlı olarak söylediğim şeyi kendim de yaptım, uyguladım.
Bugüne kadar sadece bir ay bir ekstra harcamamdan dolayı günlük 1 grama düşmüştüm. Onun haricinde 3 gram 3 gram topladım. Yılbaşından beridir şu an 490 gram etti. Size ekran görüntülerini de paylaşacağım. Bugün sabah itibariyle 50 TL, 50.51 TL'ye 3 gram gümüş almıştım. Şimdi 52 TL'ye çıktı IAR'de satış fiyatı. Benim yılbaşından beridir kazancım %21, %22 civarında. Hatta ChatGPT'ye de şöyle bir hesap yaptırmıştım. Şu an 3950 TL benim karım gözüküyor ama o sabahleyin yaptırdığım hesaplamaydı. Şimdi 4200 TL falan yazıyor orada. Dolayısıyla benim karım yılbaşından beridir, kazancım diyeyim, birikimim %20 oranında değerlendi. Eğer ki siz 10.000 liralık bir gümüş alsaydınız yılbaşından beridir. Nerede bakayım? Yılbaşından beridir %53. Bu %55 olmuştur şimdi. %55 civarında bir kazancınız olacaktı. Yani 10.000 liranız 15.500 lira olacaktı. 10.000 liralık gümüş alsaydınız. 10.000 liralık altın alsaydınız da %46 yazıyor sabahki veri. Bugün altın da değerlendi. %48 civarında. Yani 10.000 liranız 14.800 TL olacaktı. Şimdi Oyt yanımız az önceki abi değil mi bu ya? Evet, az önceki abi, kurban olduğumun arkasındakinin de kaskı yok. Mecburiyetten diyeyim, hadi ne diyeyim. İyiye yoralım. Evet, devam ediyorum. Özet nihayetinde kısa bir toplamam gerekirse günlük 3 gram gümüş alarak yılbaşından beridir %20, hadi ortalama diyeyim, %20 civarında bir birikiminiz değerlenmiş olacaktı. Altın alsaydınız o da %18 olsun hadi. %18 civarında bir Ya bu günlük bazda hesapladığımız, yoksa Ocak 1'de gidip 10.000 liralık bir şey almış olsaydınız şu an 15.000 lira işte 15.000 lira civarında bir paranız olmuş olacaktı. Ama tek seferde büyük bir rakam çıkarmak çoğu çalışan ve orta gelirli birisi için pek mümkün değil. Çünkü hepimizin ya da çoğumuzun diyeyim kredi kartı var, kredileri var, ödemesi gereken borçları var, bazılarımızın senetleri var. Benim olduğu gibi bu motoru senetle almıştım. Hayat bir şekilde devam ediyor. Mutlaka bir şeylere borçluyuz. O yüzden pat diye yüksek bir miktar koymak pek mümkün değil. Koyabilen arkadaşlar şu an onun sefasını sürüyorlar. Ama biz de enseyi karartıp ya bu böyle olmayacak deyip de bu işe hiç girişmemezlik yapmadık. Sadece ben değil, bu öneri yapan YouTube'da eski ekonomistlerden Cihat Dede var. Cihat Çiçek. Onun tavsiyesi. Daha önceki videomda da söylemiştim. Günlük 3 gram gümüş biriktirerek almak istediğiniz şeye, ulaşmak istediğiniz finansal özgürlüğe doğru yol almak ile ilgili bir sürü videosu var. Ben bunu hem size tavsiye etmek, hem kendi finansal özgürlüğüme kavuşmak amaçlı olarak kendimi motive edip size de anlatıp hem kendimi hem de sizi motive etmek amaçlı olarak çekiyorum. Umarım fayda sağlarım. Yakında bir tık daha ilgi çekici birkaç video serisi yapmayı planlıyorum. Ops, bu abi de geldi. Şimdiden söylemeyeyim. Bir tık sürpriz gibi olsun. İnsanları bu konuda uyarmak, bu konuda olmayacağı, hani ya birikim kim, biz kimiz? Abi hadi geçsene, kurban olduğum, kimi bekliyorsun? Arkada boşaldı. Abla mıymış? Neyse. İnsanların bu konu hakkındaki farkındalığını artırmak amaçlı olarak bir tık yeni bir şeyler deneyeceğim. Kendi emekliliğimizi, kendi finansal özgürlüğümüzü düşünmedikçe bunu başkası bizim adımıza yapmayacak.
Emekli olduğunuzda elinize geçecek olan para maalesef cücük kadar kalacak. Bizim babalarımızın zamanında onlar emekli olduğunda 40'larında falan bir ev bir araba, daha sonra sadece bir ev vesaire alırken şimdi emekli olanlar bir araba, orta halli bir araba anca alabiliyorlar. Orta halli dediğim de böyle 1 milyon altı bir şeyler. Bildiğim kadarıyla çok araştırmadım ama önemsemiyorum da. Çünkü ben kendi emekliliğimle ilgili kendim bir şeyler yapmak istiyorum. Sistemin bana vermeyi taahhüt ettiği o emeklilikle ilgili hayat kalitesi kesinlikle hani yüksek bir şeyi bırak, orta halli kalacak kadar bile olacağını düşünmüyorum. O yüzden ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Bu konudaki finansal konudaki içerikleri bundan sonra daha da fazla çekeceğim. Yemeyip, harcamayıp, birikim yapmanın önemini hem size hatırlatmak, sizi motive etmek, aynı zamanda kendime de hatırlatıcı olması babından bu işi devam ettirmek istiyorum. Çünkü hayatta çok fazla dikkat dağıtıcı şey var. Özellikle harcama konusunda. Bir bayan, hanımefendi ne fark eder? Kişi için karşısına çıkan reklamlar, karşısına çıkan durumlar, olaylar, videolar, filmler vesaire. Aynı şekilde erkek için de karşısına çıkan reklam, video, film, herhangi bir türlü içerik, bunların hepsi aşırı dikkat dağıtıcı, çoğu cinsel içerikli maalesef ve harcamaya yönelik. Yani sistem size, kapitalist sistem size diyor ki abicim harcayacaksın, kendini eğlendireceksin, gününü gün edeceksin, tatillere gideceksin, bir haftalık tatil için bir yıl kredi ödeyeceksin ama kuyruğunu dik tutacaksın. Sistem size bunu öğütlüyor ama hiç kimse birikim yapın demiyor. Hiçbir yerde video bununla ilgili birikim yapmayla ilgili televizyonda, Instagram'da, şurada burada Görüyorsanız da çok az görüyorsunuz ya da sadece birikimle ilgilendiğiniz, yatırımla ilgilendiğiniz için bir şeyler görüyorsunuzdur. Ama toplumun %98'i neredeyse, bir istatistik yapmadım. Tabii ki bu benim kafamdan attığım bir rakam ama gördüğüm kadarıyla insanların birikim yapmayla ilgili maalesef uğraş, düşünce ya da harekete geçtikleri bir nokta yok. Hem size hatırlatmak hem kendime hatırlatmak amaçlı olarak bu videolara biraz daha ağırlık vereceğim. Ben bugünkü gümüşün artışından dolayı motive oldum. Umarım siz de başlamadıysanız en yakın zamanda başlarsınız ve birikim yaptıkça, bir şeyler oldukça, orada arttığını gördükçe rakamların insan mutlu oluyor. Benim mesela şu anki IAR hesabımı gösteririm. Şeyde fotoğraf atarım. Çok bir para yok ama yılbaşından beridir biriktirdiğim haliyle 500 grama gelmiş olan gümüşün bana karı şu an 1 gram civarında bir altın ediyor. 24 ayar ya da 22 ayar fark etmez. Çünkü 4200 küsürdü. 4400 lira şu an 1 gram 24 ayar. 22 gram ayar ettiğini varsayalım. Yılbaşından beridir bu parayı hiç biriktirmeseydim ne 1 gram 22 ayar altınım olacaktı ne de 500 gram gümüşüm olacaktı. Ya aylık 4000 lira civarında bir para atıyorum IAR'ye. O attığım 4000 lira çok rahat bir şekilde aylık mutfak masrafına gidebilirdi. Ama devam ettim. İlk aylar çok çok sıkıcı gelmeye başladı. Hatta alım satım farkından dolayı zarar bile gözüküyordu. İlk 3 ay hatta. Mart sonuna kadar. Ondan sonra ufak ufak artmaya başladı. Ve ben inatla devam ettim. Hem size gösteriyor olmak hem kendim biriktiriyor olmak adına buna devam edeceğim dedim ve devam ettim. Şu anki geldiğim noktada da gayet memnunum bu kararımdan. Çünkü ben de ilk defa yapıyorum. Evet, daha önce çok video izledim birikimle ilgili ama bir türlü nereden başlayacağımla ilgili bir sabit düşüncem olmamıştı. Olduğundan itibaren hem sizinle paylaştım hem başladım. Ve şükürler olsun şu anki Halden memnunum. Ayrıca bu 4000 TL'yi yine o finansla ilgili videoda bahsettiğim üzere ben evden yemek getirmek suretiyle kenara koydum. Dolayısıyla dışarıdan yemek yemeyip yemek parasını gümüşe çevirmiş oldum. Yani size bahsettiğim şeyi kendim uygulamakla ilgili söylediklerimi yerine getirmeye çalışıyorum. Çok acil şey olduğunda, işte hazırlık yapamadığımda gidip tabii ki dışarıdan ayda belki birkaç gün yediğim olmuştur. İnsanlık hali olabilir ama genel olarak yemek paramı ben birikime ayırmış oldum. Size de aynı şekilde tavsiye ederim. Eğer maaşınıza zam alamıyorsanız her ay harcamalarınızdan kısmanız gerekiyor. Harcamalarınızdan kısın ve o miktarı ayırın. Gerçekten olacak. Oluyor da. Bugün başlamak isteyen arkadaşlara tavsiyem bir giriş sermayesi ayarlayın. Giriş sermayesini ister eski laptop'tan, ister eski telefonunuzdan yapın, ister kullanmadığınız bir eşyadan yapın ama mutlaka ufak da olsa bir giriş sermayesi ayırın. 50 gram, 100 gram bir gümüş yapın mesela. Ve bunu, lan eldiveni giymeyi unuttuk değil mi? Giriş sermayesiyle birlikte de her gün düzenli olarak abicim 3 gram alamıyorsan 2 gram al. 2 gram alamıyorsan 1 gram al. Ama buna biraz devam et. O ayırdığın para çok gelmesin gözüne. Çok gözükmesin. Arkadaşlarınla gittiğin bir akşamlık çay, işte bir tatlı seansı, yok işte ekstra olan harcamalarından kısıver. Buna başla ve biraz bir devam et. En az bir 3 ay devam et. Günlük 1 gram 1 gram dokunmasın sana. Günlük 2 gram, günlük 3 gram yapabiliyorsan günlük 5 gram al. Borçlanabileceğin bir limit vardır. Aylık olarak bütçenden ayırdığın, sinema parası mı ayırıyorsun, işte gezme parası mı ayırıyorsun, harcama elektronik ya da işte dijital üyelikler, Netflix'tir, yok işte Spotify'dır, şudur budur. Yapma abicim bu harcamaları. Spotify dinleyince çok mu böyle süper oluyorsun? Hayır. Bildiğin şarkı işte dinliyorsun. Bunu ücretsiz olarak dinlemenin yöntemleri de var. Bunları araştır. O parayı verme abicim oraya. Evet ufak bir rakam ama neden vereceksin ki? Verme. Neyse bugün akşamlık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.